Merhaba zamanın sevgili e, insanları. Bugün arkadaşlarımızla beraber şut çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bu Ömer, bu Yusuf, aha bu da ben. <laughs>
Neyse hadi çekiyorum.
Neyse çekiyorum. Evet, top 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 top. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Uy! Yusuf'tan harika bir şut.
Ama ilk önce biraz bir ısınalım şöyle. Bir, iki, üç. Siz yapabilirsiniz.
Senin ısıtma, senin ısıtma hareketleriniz. Neyse. At hat izleyiciler bekliyorum. Top o kadar hızlı ki çekemiyorum.
Yani tutamıyor demek istedim değil mi?
He, değişik bir şut oldu. Al lan. What the?
Peki arkama gel.
Aa.
Arkama gel.
He. Tamam.
Evet.
He, evet, yarışmacımız Yaşar gidiyor ve mükemmel bir atış. He. He.
Oğlum benim çekiyorsun, kendini mi çekiyorsun belli değil. Neyse atıyorum.
Ya, seni çekiyorum. Ya vur artık.
dört bin saat sonra. Neyse. Direkt. Ve direkten döndü. Bu ayakta attım. Oh. Gol sevincime tüküreyim.
Ih.
Oğlum niye seni gösteriyor?
Bilmiyorum.
Ayran altından top alma challenge mı yapıyoruz? Gidiyor.
Hadi Kaleci kaçtı ana.
Nereye kaçtın? Kaleci kaleci.
Kaleci yerine gel. Kaleci ne yapıyor? Kalecinin ayakkabısı orada kaldı arkadaşlar. Kaleci iki saattir ayakkabısını giymeye çalışıyor.
Ya hadi ya bir artık.
Kanka sen de bir at.
Atıyorum.
At. At. At at. Ee,
Evet sevgili.
bir de ben atacağım.
Ver bakayım çekeyim. Bir dakika arkadaşlar.
En
Evet arkadaşlar.
Ver var zamanı kumlarını. Arkadaşlar bana bir intro giriş miriş fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bugün ikinci denemede buldum bu değişik şeyi. Hmm. Ya kanka niye beni yıka yazmadın ya?
Ne?
Niye beni yıka yazmadın?
Ne?
Arabanın killerine niye beni yıka yazmadın?
Dur ben yazayım.
Ömer çekil. Beni yıka.
Benim arkadaşlarım da öyle yapmıştı. Ya arkadaşım değil de. Kuzen.
Yıka.
Bunu görmezsin.
Evet arkadaşlar. Ömer yazmayı bilmemesine rağmen bir şeyler çizmeye çalışıyor.
Topu kurtarayım derken bir bakın benim halim.
Neyse hazır gel gelmişken ben de kendi sembolüm olan kum saatini...
Arkadaşlar. Arkadaşlar topu kurtarayım derken benim halim. Topu kurtarayım derken benim halim.
What the f... Kanka inan. Topu kurtarışını da <laughs> çekeceğim. <laughs> Kaleci kaleye geç.
Kaleye geç.
Kaleci kaleye geç.
Geçiyorum bana ne? Söylüyorum size. Koş kaleye.
Kaleye Al güzel işte gol yedin artık.
Sevgili seyirciler, bu bana gol attı. Ben kaleye geçmeden gol attık sevgili seyirciler. Gel sus ya. Neyse çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, topu tutamadık gördüğünüz.
Arka... Arkadaşlar top. Arkadaşlar top yakınımıza gitti anasını. Heh.
Atsana. Bakın arkadaşlar. Kameramızdan topu nasıl alıyorum. Eee koşuyor.
Al arkandan çekeceğim.
Koşuyor. Koşuyor.
Beyler on dakika boyunca böyle şut atmamız gerek.
Kaleci kaç.
<laughs> Kanka. Beşinci sınıf oldu. Altıncı sınıf olduğumda seni editörüm yapabilirim. Maaşın bir yarım döner olacak.
Oha!
<laughs>
Ömer. Sen korkuyorsan hiç kaleye geçme şunu.
Bak Yusuf altıncı sınıfta moderatörüm olur musun? Editörüm yani.
Olur mu?
Evet.
Neyse sen o zaman çok sesli çıkacak. Hazır mısınız? Son iki, üç, dört.
Tamamdır. <laughs>
Baştan çekime geliyorum. Bakın.
Ee, what the f...
Evet, en arkadan gelip çok güzel bir tane şut çekiyorum. Ya top seni. Seni otomatik. Aa, top! Bakın nereden çıktım.
Ha bu arada arkadaşlar bu ilk canlı videom.
Canlı çekiyorum lan sen. Yemin et.
<laughs>
Sen anladın mı ne dediğimi?
Anladım anladım.
Ne dediğimi bir yavaşça kulağıma söylesene. Ya a a değil, o değil. Ben sen
<laughs> He, anladım. Neyse geç. Ee, top buraya gel. Top YouTuber'dan kaçıyor. <laughs> We the best. I don't think forever more for your family. The best to watch.
Estağfurullah.
Ha.
Gerçekten mi?
Ha. Ha.
Atıyorum lan.
Ha.
Gerçekten mi?
Ha. Güzel atıştı.
Geliyor. Bakın nerede çekiyorum. on iki.
Sevgili seyirciler.
Topun nereye gittiğini de görürüz.
Var ya benim o bebeğim.
Oğlum bu ne ya? Bugün misafir mi olmuş? Burada araba, orada araba, orada araba, orada, orada. Bizim bir tane cin arabası orada. Onda ne videolarımız vardı. Bir yerde öyle cin videosu yaparsak size de göndereceğiz. Canlı yayın çekiyor hatta.
Asla. Evet arkadaşlar bu da benim Batuhan abi. Bir dakika lan, cin arabası hala orada, bana bakacağım.
Cin arabası hala orada.
Arkadaşlar, arabaya bir şeyler olmuş.
Ya arabası kendi kendine
Gördüğünüz gibi arabanın silecekleri havaya kalkmış. Evet arkadaşlar.
Evet, orada bir tane daha cin görüyorum. Görmüyorsunuz şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Gelin bu olaya bir daha bakalım mı? Bakalım mı kamerayla?
Tamam.
Miraç. Bakalım.
Kız yiyen cin. Sen doğum afanısın sanırım.
Ha, bu kız yenci değil mi?
Evet.
Bu kız yeni.
Doğum afanı doğum afanı cin görüyorsunuz şu anda.
Hatta arkadaşlar bunun içinde saç gördük. Şu e, buraya doğru gelen tırnak izleri gördük. Ve bir de tırnak şuraya takılan bir şey var ya.
Kızlara takılan.
Tırnak şeyi. Onlardan da gördük.
Uçan hayalet, uçan siyah bir bir varlık gördük.
Yerde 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 kan da gördük. Kız kanı olabilir. Oh my god.
Yok kanka.
O kadar değil yani. Şey.
Kızları yiyor canavar. Yani kan olması mümkün değil.
Buna bak. Kızları yemiş.
Kanka bir kız.
Kızları yemiş. Ağzını silmek için bu ıslak mendili kullanmış.
<laughs> Mükemmel teori.
Ya Ömer geliyor.
Ananı cin geliyor. Cin geliyor.
Ömer sen de iyice bokunu çıkarttın mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada agaç haricinde bir şey yok. Neyse gelin.
Devam edelim ya videoya. Nereden nereye çevirdik videoyu?
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki video görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir dakika. Evet görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.